Yaşanan deprem felaketi sonrası gözyaşları içinde Hatay için yardım isteyen Hatayspor Teknik Direktörü Volkan Demirel'in eşi Zeynep Sever sosyal medyadan sitem dolu bir paylaşım yaptı. Devleti eleştirmek için yapıyorsun diyenlere yanıt veren Zeynep Sever açıklamasıyla dikkat çekti. Ünlü isim bir bebek kurtardık enkazın ardından çıktı ifadelerini kullandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kahramanmaraş, Gaziantep, Adana, Hatay ve birçok ilde hissedilen depremin ardından Hatayspor Teknik Direktörü Volkan Demirel'in eşi Zeynep Sever de zor anlar yaşamış ve karı koca ağlayarak yardım istemişti. Günler sonra İstanbul'a dönen çiftten Zeynep Sever bir paylaşım yaptı. Hatay için elinden geleni yapmaya çalışan oyuncu Zeynep Sever paylaşımında şunları söyledi. Nasılsın diyorlar, kötüyüm diyemiyorum, utanıyorum. İyiyim diyemiyorum, utanıyorum. Yaşıyorum diyorum, yaşıyoruz, ona hala bir de inanamıyorum. Biz ne yaşadık, nasıl sağ kaldık, kabus gibi bile değil. Bu tanımlanacak gibi değil. Canımızı kurtarıp çıktık, sevinemedim ya, ona bile utandım. Arkadaşlarımız, dostlarımız enkaz altında kaldılar. Bir gün önce sevdiğim bebek enkazdan çıktı. Deprem anını bile zaman silecek kafamız belki ama o bekleyişi, o saatleri kafamızdan nasıl sileceğiz biz? Çocuklarımın psikolojisi nasıl düzelteceğimi diye düşünüp bunu düşündüğüme yine utanıyorum. Çok kızgınım, anlıyor musun? Çok kızgınım. En çok etkilenen yerlerin başında Hatay var. En son yardım Hatay'a ulaştı. Yardım çağrısında bulunmak için video çektik. Bana ağlayarak şov yapma diyen vicdansızlar oldu. Kimsenin Hatay'dan haberi bile yoktu. Hastaneler yıkıldı, ambulans yok, yardım yok diyorum, devleti eleştirmek için yapıyorsun diyenler oldu. Hiçbir siyasi görüşüm yok. İktidara ne kadar uzaksam muhalefete de bir o kadar uzağım. İnsanlar can çekişirken çıkıp birilerini eleştiren siyasilere de tetikte provokasyon için bekleyen gazetecilere de kızgınım. Böyle bir zamanda eleştiri olmaz. Kenetlenmek olur, birlik olur. Utanırsın ya, utanırsın siyaset yapmaya, muhalefet yapmaya. Biraz zaman geçsin, yaralar sarılsın, ondan sonra yap eleştirini yapacaksan inanılır gibi değil açıklamasını yaptı.